Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Yunanistan'a hoş geldiniz. Şu anda Glifada semtinin sahil bölümündeyim. Burası çok fazla bilinmez aslında. Glifada'ya gidenler daha fazla Glifada'nın üst tarafına gidiyorlar. Glifada sahile bakan bir semt değil. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Burası birinci marina. Burada ufak tefek tekneler var. Diadohou Pavlou Caddesi burası. Glifada'nın en pahalı, en fileto yeri burası. Buradan mülk alan müşterilerimiz oldu. 200 bin euroya alıp şu anda <coughs> kötü bir şey söyledim. Kötü bir şey söyleyeceğim. İzin vermiyor. 1 milyon istiyor bu yatırımcı arkadaşımız. İlk gelen kişilerden biridir. İlk gelen yatırımcılar çok çok kaliteliydi. Çok böyle kar kokusunu uzaktan, kilometrelerce uzaktan duyabilen insanlardı. Bu müşterimiz bu evi gördü. 5 dakikada dedi ki tamam alıyoruz. Ufak tefek bir pazarlık yaptık ama haklıydı da. Çok pazarlık etmek, bunu söylemek istiyorum. Çok pazarlık etmek, çok pazarlık etmek ve pazarlık etmek için pazarlık etmek benim sevmediğim bir şey. Ben genelde pazarlık etmem çünkü bir mülkün değerini bilirim. Mülk değeri bilmeyen insanlar genelde deli gibi pazarlık eder. Çok pazarlık etmek iyi bir sonuç getirmiyor. Neden? Çünkü Türkiye'deki gibi değil. Biz burada çok satın alma işlemi zaman alıyor. Satın alma işlemi zaman aldığı için çok sert pazarlıkla el sıkışılan yerlerde satıcı sizden aldığı fiyatı, evrakları hazırlayana kadar zaten onu internette listelemiş şekilde tutuyor ve sizden aldığı fiyatın psikolojik gücüyle diğer insanlarla daha yüksek fiyattan konuştuğu zaman bu her zaman 3000 euro, 4000 euro daha fazla alarak mülkünü başka birine satıyor. Bu bir güven işi. Yani ben eğer size diyorsam ki buranın değeri bu kadar, inanın bizim için biraz daha az, yani pazarlıkla alınabilecek %5, %6 bizi fakir etmiyor. O yüzden Size buranın fiyatı bu dediğim zaman güvenmenizi rica ediyorum. Satış danışmanınızın da size bu tarz önerilerini alın. Çünkü niye? Pazarlık ettiğiniz zaman eğer mülkün sahibi ucuza verdiğini düşünüyorsa ve pazarlık kötü bir pazarlık yaptığını düşünüyorsa pazarlıktan sonra bir aylık bir zamanı var. Bu bir aylık zamanda evrakları hazırlarken o bir aylık zamanı sizin kendisine verdiğiniz teklifin üstüne basarak başka insanlara satabiliyor. Diadohou Pavlou Caddesi burası. Burası güzel bir cadde. Burası Fileto, Glifada'nın en iyi yerlerinden bir tanesi. Bu kısım çok güzel. Golf bölümü çok güzel. En pahalı yerlerde zaten oraları. Üçüncü marina burası. Böyle gidiyor. Videonun başladığı noktadan birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü böyle sahil yolu ile ilgili hep böyle küçük küçük marinalar var. Bu marinalar Pire'ye kadar gidiyor. Bu marinaların arasında da denize girebileceğiniz yerler var. Bunlar parasız yerler. Yazın insanlar buraya denize geliyor. Denizle ilgili yorumlarımı daha önce söyledim. Kanalı takip edenler için söylüyorum. Pazarlık böyle bir şey. 3000 euro, 2000 euro, 1000 euro için çok fırsatın gittiğini gördüm. Dediğim gibi eğer bunu söylemekten imtina ediyorum ama bu bir güven işi. Eğer birlikte çalıştığınız adama güvenmiyorsanız ve onun size söylediği fiyat düzeyini kendi içinizde kabullenmiyorsanız zaten o emlak danışmanıyla çalışmayın. Ama çalışacağınızı kararını verdikten sonra da emlak danışmanı profesyonelin lafını dinlemenizi tavsiye ederim. Anlarsınız bir insanın güvenilir olup olmadığı belli olur. Davranış tarzından, konuştuklarından, 3-5 tane ev arasında size söylediklerinden, oradan size bir belirti gelir. Onu zaten hissedersiniz. Bunun emlak piyasasını bilmenizle veya bilmemenizle alakalı bir şey değildir bu. Bu bir yaşam tecrübesidir. O yaşam tecrübesinden bunu kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Yağmur yağıyor, çok soğuk. Şu anda 6 derece Atina.
Atina genelde soğuk olmayan bir şehir. İzmir'e tekabül ediyor dediğim gibi. İzmir'de hava durumu, iklim nasılsa aşağı yukarı bizde de böyle. Şimdi bu Diadohou Pavlou Caddesi'nin paralelinde tram var. Bu tram Pire'ye ve şehir merkezine kadar gidiyor. Ben bir randevu yapacağım. Burada Delfinia diye bir güzel bir kafe var. Dördüncü marina burası. Dördüncü marinanın orada bir kafe var, Delfinia. Hem restoran hem kafe. Bugün cumartesi olduğu için kalabalık olmayan bir yeri tercih ediyorum ve burada buluşuyoruz. İçeri doğru gireyim de siz de burayı görün. Ark'ta çok fazla bilinmez ama gelip gidenler bilir. Ark'ta böyle bir kafe, Delfinia da böyle bir kafe restoran. Burası marina, dördüncü marina. Ufak tefek, yani ufak, orta ufak tekneler burada park ediyor. Bu sol tarafta Delfinia dediğimiz yer. Şimdilik burada kesiyorum. Yayınlarımız devam ediyor, eylemlerimiz devam ediyor. Arkadaşlarınızla paylaşın, beğenin. Sürekli video yüklüyoruz. Sadece emlakla alakalı değil, oturum izniyle alakalı değil. Yunanistan'daki yaşam tarzıyla da ilgili yüzeysel olmayan bilgiler vermeye çalışıyorum. Burası Platia Vergioti diye geçiyor. Diadohou Pavlou Caddesi'nin üzerinde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.